Bana rap yakışır kimisine maske. Fazla sert bu beste, sokaksa sanatım al nefesten. Naseti bırakıp gir kafesten içeri. Kalanın kanına karışır hevesim, kaçar onun da yanıma gelir. Kafada beresi nerenin bebesi, burası neresi ötesi berisi yok. Bu senin o sesi burada kop. Hep tevazu bu sefer ego. Sense oyuna kaleci ol, bense yarışmada Messi. Yani kes sesini, her şutumsa kalene gol. Yerine koy, ben de kelime bol bol flow'lu cowboy wow. Şimdi Zeo kaptan taramalı Rayman'ı suratına patlatır. Ne de olsa rakipleri baygın, adam olan adam yanımızda günaydın. Acı kaybım git yana kaykıl git, bak kapı çaldı. Din don din don pin don, çeker adamın ekibi Dalton. Yere bir baktım atladı balkondan, rahat ol. Gayet farkındayım şu an hiçbir sözümü anlamadığından. Yabancı bir parça olsa yine kafa sallardık anlamadığımızdan. Şimdi ben de yaptım tarzal, konudan konuya da atladı Tarzan gibi dili benime bir engel olamadı. Fakat yine kısa devre yaptı gitti beynim. Çin! Şimdi geri geldi Zeo Jaweed. Az önce kafayı üşütüp saçmaladım, affet beni. Burası o ses mi? Acıktım tost isterim. En yakın dost eskidi, kendisinin adı da Dostoyevski. Wow! Bura çok soğuk oldu, yaptım buz gibi esprimi. Rap yaparken ağzımda kuş tutabilsem bırakırdım mesleğimi. Şarkıyı besleyelim espriyle dedim, bu da bahçemizin fesleğeni. Şu an evde olsam kafama yerdim güdümlü anne terliğini. Carpe diem, sana buradan kalp hediyem. Her şarkıda farklı bir ben göreceksen oy vereceksin SMS'ten. Arada durup da nefesten esmer. Odamın içine doluşuyor sesler, kafamın içine doluşuyor sözler. Beni izliyor tüm gözler. Eğlenmek için durup yanımızda yer al. Kafamdan eksik olmaz ne bere ne şapkam. Giyerim bol pantolonu çünkü böyle rahatlan. Kafamız rahatlar, herkese inatla. Eğlenmek için durup yanımızda yer al. Kafamdan eksik olmaz ne bere ne şapkam. Giyerim bol pantolonu çünkü böyle rahatlan. Kafamız rahatlar, herkese inatla.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır. Çıkmamışsam çıkmamışımdır. Görünen köy uzakta değildir.
Boom, beni duy hadi bekleme vur. Tıpkı bu ruhların alemi kul ve de ezbere bul tabi bu ritmi su gibi içerim ama dur pum pum. Beni duy hadi bekleme vur. Tıpkı bu ruhların alemi kul ve de ezbere bul tabi bu ritmi su gibi içerim ama dur pum pum.